Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. yirmi iki yirmi sekiz Haziran haftasına hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, bu haftaya oldukça aktif başlayabilirsiniz. Burcunuzda ilerleyen Jüpiter'in Koç burcundaki Uranüs'te çok güzel üçgen bir açısı olacak. Ee, enerji ve motivasyonunuz oldukça yüksek. Yeni girişimler, yeni deneyimler konusunda çok hevesli ve cesur davranabilirsiniz. Özellikle Jüpiter-Uranüs üçgen açısı, e, uluslararası konular, yabancı ülkeler, seyahatler, eğitim, hukuksal konular, e, bu alanlarda önemli şanslar karşınıza çıkarabilir. Yeni tanışmalar olabileceği gibi süregelen işlerinizde de ani fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Ee, özellikle seyahate çıkmak istiyorsanız Jüpiter-Uranüs açısı size çok güzel bir seyahat de burada armağan edebilir. Evet, e, ayın açılarına baktığımızda haftanın ilk iki günü Ay Başak Burcu'nda olacak. E, biraz para konularına, özellikle maddi kavramlara daha fazla konsantre olabilirsiniz hafta başında. Ayın yirmi dördünde Ay Terazi Burcu'na geçecek. İlişkiler ve sosyal çevrenizle, e, yapacağınız paylaşımlar öne çıkıyor. İletişim gücünüz oldukça yükselecektir Ay Terazi Burcu'ndayken. Yakın çevreniz, akrabalarınız, kardeşlerinizle ilgili konular da gündemde olabilir. Hafta sonu ayın yirmi altısında akşam saatlerinde Ay Akrep Burcu'na geçmiş olacak. Bu hafta sonu biraz daha böyle eviniz ve ailenizle ilgili konuları önemseyebilirsiniz. Evde daha fazla zaman geçirebilirsiniz veya aileyle ilgili paylaşımlar ön planda olabilir. Evet, bu hafta bir diğer önemli gezegen hareketimiz de Mars'ın burç değiştirecek olması. Mars İkizler Burcu'nda ilerliyordu bir süredir. Bu hafta ayın yirmi dördünde Mars Yengeç Burcu'na geçecek ve dokuz Ağustos'a kadar Mars Yengeç Burcu'nda kalacak. Sizin on ikinci eviniz olacağı için burada birazcık enerjinizin zaman zaman kısıtlandığını hissedebilirsiniz. Mars on ikinci evde, e, özellikle, e, bazen gizli düşmanlıklara da yol açabilir, problemlere de yol açabilir. Burada, e, özellikle ruh, ruhsal konularda, duygusal ve manevi konularda daha hassas olabileceğiniz bir dönemde olacaksınız sevgili aslanlar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz